Filenin Sultanları, Olimpiyat oyunlarına madalya hedefiyle gitti. Grupta ilk önce Hollanda'yı yenen Türkiye ikinci maçını da kazanarak gruptan çıkmayı başardı. İtalya ile grubun son maçında karşı karşıya gelen Sultanlar sahadan 3-0 mağlup ayrıldı. İtalya maçında en çok eleştirilen konu ise Türkiye'nin etkisiz kalması oldu. Hande Baladın, Cansu Özbay ve Gizem Örge'nin maç içindeki sakatlıkları bizi çok zorladı. Çeyrek finalde Çin ile eşleşen Türkiye unutulmayacak bir maça imza attı. Bu kadar soruna rağmen efsanevi bir galibiyet alan Sultanlar, tarihinde ilk kez yarı final başarısı gösterdi. Yarı finalde bu turnuvanın en büyük favorilerinden ve bir önceki turda Sırbistan'ı evine gönderen İtalya ile karşılaştı. Cansu Özbay'sız bir yarı final geçiren Türkiye, setlere ortak olmasına hatta önde olmasına rağmen bir türlü sonunu getiremedi. Grup maçındaki kadar etkisiz kalmadığımız İtalya karşısında sahadan yenik ayrıldık. Tek kürsü şansımız olarak bronz kaldı. Ezeli rakiplerimizden Brezilya ile karşılaştık. Gabi'nin etkili oyununu durdurmakta çok zorlandık ve Derya Cebecioğlu ile etkili olmaya çalıştık. Hande Baladın ve Ebrar Karakurt beklenenin altında performans verince rakibin kazanması kolaylaştı. Mücadeleyi kaybeden Sultanlar Olimpiyatları tarihinde ilk kez dördüncü olarak tamamladı. Maç sonunda özellikle Brezilyalı taraftarların Türk oyunculara yönelik hareketleri tepki çekti. "Kübalı olmasaydı bir hiçsiniz, kupasız evinize gidin" sözleriyle sataştılar. Oyuncularımız ise vakur şekilde salondan ayrıldılar. Kaptan Eda Erdem ise uzun süre saha içinde etrafa bakındıktan sonra çıkışa yöneldi. Türk taraftarların yanında salondaki diğer taraftarların da onu alkışladığı görüldü. Bu maç Eda Erdem'in son olimpiyat maçı oldu. Melisa 159 sayı ile organizasyonun en skorer ismi oldu. Turnuva sonrasında Filenin Sultanları için ilginç bir iddia ortaya atıldı. Sultanlar Ligi'nde geçen sezonun en sürpriz ismi Markova oldu. Smaçör pozisyonunda oynayan yıldız isim etkili performansı ile lige damga vurdu. Marina Markova, Sultanlar Ligi'ndeki yarım sezonunda 411 sayılık başarılı bir performans ortaya koydu. Hem güzel görünümü hem de kızıl saçları nedeniyle bir anda Hürrem Sultan olarak anılmaya başladı. Vakıfbank'ta Gabi'nin takımdan ayrılacağı dedikodusu sonrası Vakıfbank Markova ile anlaşarak smaçör pozisyonunu doldurdu. Yaz döneminde Endonezya ekibinde geçiren Rus smaçör, Ağustos ayında Vakıfbank'a katılacak. Ortalığı karıştıran durum ise Markova'nın Türk olacağı ile ilgili iddia oldu.
Yıldız smaçör, Rus milli takımı ile hiç forma giymedi. Markova, Rusya'nın alt yaş gruplarında da şans bulmadı. İddiada sadece Türk kategorisinde oynayacağı öne sürüldü, milli takımla ilgili bir gelişmeye yer verilmedi. Filenin Sultanlarında şu anda Melisa devşirme olarak forma giyiyor. Bir başka oyuncumuz ise Carutasu bu sene ilk kez kadroya çağrıldı. Milletler Ligi'nde şans bulmayan Karutasu, Türkiye formasını ilk kez alt yaş takımı ile terletti. Federasyonun özel çabası ile Melisa ve Carutasu, 2025 yılında beraber forma giyme şansına sahip olacak. Markova ile ilgili tüm iddialar eğer gerçek çıkarsa, milli takımdaki düzen merak konusu oldu. Buna göre Markova forma giydiği esnada Vargas'ın ve Carutasu'nun şansı olmayacak. Sosyal medyada iddia geniş yankı uyandırırken, bu duruma tepki gösterenler oldu. Bir kullanıcı durumla ilgili şunu söyledi, çok açık söylüyorum, milliye gelirse milli maçları da izlemem. Bizimkiler yıllarca milli takıma çıkmak için dünyanın dört bir yanında alt yaş kategorilerinin maçlarında oynayıp emek verecek. Sonra şak üstten biri kulüpte oynamak için Türk olacak, bir de milliye gelmelerine engel olacak. Konuyla ilgili sizin görüşünüz nedir? Yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın.